İyi akşamlar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarını hepiniz zannediyorum ki duymuşsunuzdur. Ben de kısaca konuşmak istedim. Bu açıklamadan sizlere haberdar etmek istedim. Açıklamalara göre 8. sınıflar ve 12. sınıfların ikinci dönem konuları sınavda çıkmayacak. Yani sadece birinci dönemin konularından sınava tabi tutulacaksınız. Artık nasıl çalışmak lazım, ne yapmak lazım, ne olacak, nasıl olacak bunlarla ilgili inanın kafamı hiç toplayamadım. Bir şey düşünecek halde değilim. Ama bunlarla ilgili gücümü toplar toplamaz konuşacağım, onu söyleyeyim. Şimdilik bunu bilin. İkinci dönemin 12. sınıflar için müfredatı sınavınıza, ikinci basamak sınavınıza AYT'ye tabi tutulmayacak. Buradan sorunuz olmayacak. Diğer tüm branşlar için de tabii, hani matematik için değil, diğer tüm branşlar için de olmayacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve çok soru olduğu için çok özür diliyorum. Bağışlayın beni. İnanın bunu zaten şu anda konuşuyor olmak beni hem o kadar üzüyor hem bunu konuşacak gücüm de yok. Ama yapmak da zorundayım. Çünkü çok fazla mesajlar, affınıza sığınarak hemen söyleyeyim ve kapatayım konuyu. Yakın zamanda biliyorsunuz türev kitabı çıkartmıştım. 4,5 ayımı verdim arkadaşlar ona ve 60'a yakın video kaydettim. Hiçbir şekilde kısmadım. Kısa anlatayım demedim. O kadar zor, o kadar böyle birbiriyle ilintili sorular vardı ki anlatırken konu konuyu açtı, ispatlar yaptım. İyi bir şey olması için hayatımdan bir şeyler oraya da koymaya çalıştım. Yani dediğim gibi 4,5 ayımı vermiştim. Şu aşamada düşüneceğim en son şey bu zaten ama tekrar özür diliyorum. Açıklamam lazım. Bunun da artık maalesef sınav için bu yıl için bir değeri kalmadı. Çünkü buradan bir soru sizlere sorulmayacak. Ama yine de alıp size destek olmuş oldum. En azından yazan birçok arkadaş vardı. Bunlar için size minnettarım. Teşekkür ederim. Çözümlerini her şeye rağmen kanala yüklemeye çalışacağım. 11. sınıf olup alanlar varsa yazın değerlendirirler. Ve sınava kadar kalan sürede de artık sadece birinci döneminizden sizlere soru sorulacağı için gücümü toplar toplamaz ne yapmam gerekiyorsa yine yapmaya çalışacağım. Bu artık sizler için konu tekrarı için bir şeyler, belki yine bir fasikül olabilir. Konuları tekrar edeceğimiz hepsini. Belki bir deneme olabilir, bir şey olabilir bilmiyorum ama kalan sürede dediğim gibi gücümü toplar toplamaz sınava kadar size ne yapmam gerekiyorsa, nasıl destek olmam gerekiyorsa olmak için elimden geleni yapacağım. Benim de haber alamadığım arkadaşlarım var. Durumu iyi olmayan aile bireylerim var. O yüzden en az sizler kadar ben de kötü etkilendim, etkileniyorum. Diyecek pek de bir şey bulamıyorum. Kusura bakmayın. Bu video belki kanalda da olmamalı. Bu sözleri belki hiç şu durumda konuşmamalıydım ama haber bekleyen öğrencilerime karşı da içimde bir huzursuzluk oluyor. Tekrar affınıza sığınıyorum.
Yarın da hep beraber YouTube'daki öğretmenlerimizle beraber bir yayında olacağız. Umarım orada da hem sizlere hem de bizlere destek olacak. Birlikte zaman geçirip biraz daha konuşup birazcık daha derslerimize daha sıkı tutunmamızı hatırlatacağımız sözler sarf etmeye çalışacağız. Oraya da gelirseniz, katılırsanız şimdiden duyurmuş olayım buradan. Tekrar bir şey paylaşmayabilirim çünkü seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi geceler, başarılar.